Şimdi efendim şöyle size biraz çamaşır makinamızı göstereyim dedim. Zorlanacağız derken bundan bahsediyordum. Şimdi yıkandı çamaşırlar. Şimdi durulanacak. Böyle bayağı zaman alıyor arkadaşlar. Normalde benim makinem kurulu olduğu için o çok fazla zaman almıyor. Ama bu makinede bayağı zaman alıyor çamaşır yıkamak.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Bakın. Şimdi dedim, eğer burada kalmak istiyorsun, bu kıyafetler kurut. Ne yapayım? Ne yapayım bunu?
Çamaşırları ser.
Ser.
Kaç saat oldu telefonda oyun oynuyor. Bir de Muhammed Emre'ye televizyon açmış güzelce. Muhammed Emre de oturuyor. Kendi keyfin için hem çocuğa açmış televizyonu hem de kendi istediğini izliyor. Hava da yine bulutlu bu arada. Her an yağmur yağabilir gibi. Aslında daha çok geceleri yağıyor. Evet, Ali Fatma güzelce sallanıyor. Muhammed Emre de ablasını bekliyor sırasını. Sadece bu var, bir de o var arkadaşlar. O yüzden sıraya girmek zorundasınız. Mesela bu çocuk bile kaç saattir bekliyor. Öyle söyleyeyim size. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisiniz. Elhamdülillah bizler deyiz arkadaşlar. Güne başlamış durumdayız. Bugün bayağı işim var çamaşırdan dolayı. Bir sürü çamaşır birikti arkadaşlar, size anlatamam. Kaç gündür canım çok sıkkın, makinamız bozuk, çok ses geliyor makineden. O yüzden çamaşır falan yıkayamıyordum. En son artık dayanamadım, dedim ki yukarıda yıkayayım çamaşırları. Dün gittim yengeye de söyledim, dedim sabah ben makineyi açacağım, çamaşırlarımı yıkayacağım. Çünkü neredeyse çocukların hiç giyecek bir şey kalmadı o derece arkadaşlar. Şimdi çamaşırları tek tek ayırdım ve inşallah işlere başlıyorum. Şu anda eve bir el atmadım çünkü evi akşama da halledebilirim ama bu çamaşırlar benim için daha önemli. Ve biraz yukarıdaki makine yorucu olduğu için hemen gidip başlayayım dedim. Yorucu derken mesela hortumla işte hani su koyuyorsun, tekrardan kapatıyorsun, tekrardan gidip kontrol edip tekrardan su koyuyorsun. Benim makinem gibi kurulu değil yani. Kurulu olmadığı için de zor arkadaşlar. Bizim minnoşlar ne yapıyorlar? Hello Firoza. Sen kuaföre mi geldin? Ariç Fatma? Ariç Fatma. Senin saçlarının da taranması lazım. Şu an çocuklara bile doğru düzgün el atamadım, biliyor musunuz? Neden? Çünkü hemen çamaşırların yanına gittim. Ayırmam neredeyse bir yarım saat aldı. Bugün inşallah çamaşır günü yapacağız.
Ve özellikle bugün yemek işi olmadığı için arkadaşlar yemek yapmayacağım için çamaşır yıkayayım dedim. Aslında bugün gezmeyi de istiyorduk ama çocuklar ne giyecek mesela gezmeye giderken, bir de Rana zaten işe gidecekti, o yüzden gezme işi iptal oldu. Bugün pazar ya dedim hani biraz dışarıya çıkıp hava alırız falan ama hepsi hayal oldu.
Benim neden gideceğim onu da söyle.
Muhammed Emre, aşkım seyir o gibi yakar.
Ben nereye gideceğim? Biz şu anda şey yapıyoruz. Çocuklar da bir şeyde ben çalışıyorum. Onu bakıyorum.
Çalıştığı yerde arkadaşlar yer değiştirecekler. O yüzden yeni bir yer bakıyorlar. Onu bakmaya gidecek.
Ben şu anda neden gitmiyorum bunu da soruyorlar. İşe neden gitmiyorum?
Çünkü hala tatilin bitmedi. Nasıl tatil bu anlamadım.
Sen söylemedin.
İyi de bu neyin tatili bu kadar uzun?
3 ayda çocuklar okul tatil oluyor bilmiyorum.
Ha, 3 ay okul tatili olduğu için.
Senin çocuklar neden gitmiyor?
Okula gitmiyorlar çünkü tatil.
Tatil.
Ama sana ne alaka?
Ben de orada çalışıyorum, orada çocuklar var ya, orada çocuklar var.
Ay güzel oldu. He anladım, tamam bağırma bana. Sinir etme.
Bağırmıyorum ama
Muhammed Emre bıktım artık. Yemin ederim bak. Bugün yemin ediyorum bıktım. Bu televizyondan bıktım ben.
şimdi geldi o da.
Şimdi gelmedi. Kaç saat oldu televizyon izliyor.
Şimdi geldi ben diyorum, orada Ali Fatma ile uğraşıyordum.
Ya çocuk dediğin oyun oynar oyun.
Şimdi geldim diyorum sana. Ben açtım şimdi. Kaç dakika oldu?
Bu televizyonu satacağım ben en sonunda, o olacak.
10 dakika oldu.
Hepsi televizyonsuz kalacak. Ben de kalacağım televizyonsuz. O daha güzel. Rana bugün çocuklar için boya kalemi alıyorsun, tamam mı? Beni dinle. Boya kalemleri çocukların kayboldu. Boya kalemi alıyorsun buradan marketten bir yerden. Bugün boya yapsınlar, bol bol ders yapsınlar. Yeter artık. Televizyonun başında oturmaktan da neden sıkılmıyor bu çocuklar? Şimdi tamam oynuyorlar güzelce. Sonra yine bakın yine televizyonun başında olacaklar. Arkadaşlar bu arada ben çok konuştum. Ben gidiyorum artık. Makineyi açayım. Ve çamaşırlarımı yıkamaya başlayayım.
Gitti ya git.
Çünkü yağmur da ne zaman yağacak yağmayacak hiç belli değil. O yüzden. Göstereyim size birazcık. Şöyle. Bu sepeti görüyorsunuz değil mi? Bu sepet tüm hepsi çocukların. Burada da üstünde deterjanlarım var. Bunlar benim. Daha Rana'nınkileri çıkarma. Rana'nın var. Nevresim takımları var. Havlular var. Allah'ım ben nasıl baş edeceğim bu çamaşırlarla? Diyeceksiniz ki Neslihan hiç mi yıkamadın? Yıkadım ama makine bozuk. Bu makineyi ne yapacağım ben? Hiç bilmiyorum yani. Makinasız bir hayat düşünemiyorum Rana.
Makine az önce tamir yaptırdım, şimdi geldi.
Ya yaptırdık ama demek ki iyice tamir ettirmediler yani. Onu anladım ben. Neyse ben kaçıyorum. Gideyim makineyi açayım.
Şimdi efendim şöyle size biraz çamaşır makinemizi göstereyim dedim. Zorlanacağız derken bundan bahsediyordum. Şimdi yıkandı çamaşırlar. Şimdi durulanacak. Böyle bayağı zaman alıyor arkadaşlar. Normalde benim makinem kurulu olduğu için o çok fazla zaman almıyor. Ama bu makinede bayağı zaman alıyor çamaşır yıkamak. Ama ve lakin yapacak bir şey de yok. Şu an suyun dolmasını bekliyorum. Ondan sonra makineyi yeniden çalıştıracağım. Şu anda durdurdum. Bu arada buranın makinesi ve Türkiye'deki makineler biraz farklı oluyor. Böyle makine Türkiye'de var mı arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Bu arada havaya bakın, durun size havayı göstereceğim. Ay Allah'ım bu ne ya? Çok güzel. Bu çok güzel. Vallahi çok güzel. Şu bulutlara bakın. Oğluşum sen nereye çıkıyorsun? Nice nice nice. Aşağıya gel. Gel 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 gel. Gel. Belki biraz akşamüstü çıkarız. Çünkü Rana'nın işi de iptal oldu. Bugün gitmeyecekmiş. Konuştuk. Yarın gidecekmiş. Ne? Ne var orada? Eğer Pakistan'da yaşıyorsanız arkadaşlar kendinizi bu gibi zorluklara hazırlayın. Şu anda tam su doldu dedim, makineyi çalıştırayım, elektrikler gitti. Burada yazın elektrikler çok fazla gidiyor ve neredeyse elektrik faturasını boşu boşuna hatta bedavaya ödediğinizi düşünüyorsunuz. Yani bu çok normal bir şey burada. Of. Şimdi kim bilir ne zaman keyfi gelir de ne zaman elektrik geri gelir, değil mi? Hiç bilmiyorum. Muhammed Emre aşağıya iner misin lütfen? Seni yukarı çağırdığıma pişman etme beni.
Ana anne.
Anneanne yok şu an. Anneanneyi aramadık biz bugün. Anneanneyi ararız birazdan, konuşuruz anneanneyle. Şu an elektrik olmadığı için internet de yok. Çok can sıkıcı bir şey biliyor musunuz? Gerçekten çok can sıkıcı bir şey. Oğluşum aşağıya geldin mi? Aferin gel. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Deli ya. Nihayet elektrik geldi. Şimdi aşağıya iniyorum. Bakalım bizimkiler ne yaptı. Of. Şu an ortalık böyle. Bu ne ya? Ne oynuyor bunlar böyle? Aa, Rana bebek olmuş, kızlar da evcilik oyunu oynuyor. Aa, bu ne saçmalık? Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Bu ne? Oyun mu oynuyorsunuz?
Oynuyoruz.
Evet.
Rana sen bebek mi oldun?
Ne var? Ne var ya? Biz
Hayır, sen bebek mi oldun?
ya ne var?
Bu nasıl bebek? Kocaman bebek. Ha?
Evet.
Mummy, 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 tang karti.
Evet.
Bak Ariç Fatma'yı şikayet ediyor. Ariç Fatma'nın bu arada yaptığını göstereyim mi size bir dakika? Şu dolap. Bu ne? Bu Ariç Fatma'nın pazarı gibi bir şey.
Mummy, yukarıda ne var?
Burada ne var? Hiçbir şey yok, burası boş.
ये हमारे ओवन है।
Bu sizin ocağınız mı?
Evet.
Burada da bir şeyler var.
ये देखो हमारे, ये देखो हमारी मम्मी ने ना, ये देखो मैं फोन लेके दी है।
Aman iyi oynayın, televizyon başında oturmayın da her saat.
दूध ये इसके अंदर बन जाता है।
Süt bir de telefon mu almış?
हाँ जी।
İyi tamam, siz oynayın. Ben de şu an buralarını toparlayayım biraz. Makinenin biraz zamanı var. O zamana kadar buralarını toparlayayım, bulaşıkları yıkayayım. Ondan sonra yeniden çamaşırları şey yapalım. Bitmeyen iş, bitmeyen. Hiç bitmiyor. Şükürler olsun, mutfağı da böylece temizledim. Güzelce ne sildim arkadaşlar. Bu arada annemle konuştum. O yüzden telefon böyle dik dik bir şekilde. Şimdi tekrardan yukarıya çıkıyorum. Makineye bakacağım. Minnoşlar da şükür ki oynuyorlar. Yani işe gitmeyeceksin diye bütün gün şu telefon elinde böyle mi oturacaksın anlamadım ben. Şart mı illa ki? Farz mı? O zaman. Ne bu senin bu telefon aşkın? Sadece sen de böyle değilsin. Bütün erkekler hemen hemen böyle. Yorumlara yazın. Lütfen kız kardeşlerim. Sizin eşleriniz de böyle mi? Ne oldu şimdi? Yüzün neden böyle?
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Bakın. Şimdi dedim, eğer burada kalmak istiyorsun, bu kıyafetler kurut. Ne yapayım? Ne yapayım bunu?
Çamaşırları ser.
Ser.
Kaç saat oldu telefonda oyun oynuyorum. Bir de Muhammed Emre'ye televizyon açmış güzelce. Muhammed Emre de oturuyor. Kendi keyfin için hem çocuğa açmış televizyonu hem de kendi istediğini izliyor. Var mı böyle bir hayat?
Sen bilirsin. Ben başka bir şey diyemem.
Git hemen bunları ser.
Haydi çocuk. Darvaza kholo. Darvaza kholo. Kapıyı aç. İşler yapalım.
Ne yapayım ya? Ne yapayım? Evet, şimdi kıyafetleri serdim. Şu anda içeri gidiyoruz ya. Oh. Selamünaleyküm.
Acıktın mı?
Ne yapayım ya? Ne diyeyim sana?
Çalışmayana ekmek yok.
Ne diyeyim ben? Kimse de bir şey diyemem.
Beni dinlersen, çalışırsan ekmek var. Yoksa yok. Tamam mı?
Tamam. Ne diyeyim başka? Evet, bu arada Neslihan çocukları da aşağıya çağırdık. İçeride oturun falan böyle bir şey dedi.
वो मैम ले लेंगे।
Wow. Bu çok güzel bir şey yaptık ya.
मैं पढ़ना नहीं।
पढ़ रहे हो क्या? पढ़ रहे हो? पढ़ के दिखाओ।
पढ़ नहीं रहे आज, कलर कर रहे हैं। बाबा ये देखो मैं मक्खी बनाऊंगी इस तरह।
और अरे नहीं दियो। आप भी पढ़ के सुनाओ, क्या पढ़ रहे हो?
A B C D E F G H I J.
कुछ नहीं।
अरे ऐसे रख लो ना। Colour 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 ये कर रहे हैं।
आप क्या कर रहे हो अभी? हाँ
मैं भी कलर कर रही हूँ। अभी मैंने एक अच्छी सी ड्राइंग की थी, बहुत अच्छी है।
अभी आप क्या कर रहे हो?
अरे ये वाली करें, ये वाली, ये वाली, तितली वाली, तितली वाली, हाँ तितली वाली करें। ये बाबा मैंने इतनी अच्छी ड्राइंग की थी ना।
Bunu da verin ya bir şey.
खाई वो वाली कौन सी तुमने करी?
Froda, इसको भी दो कुछ।
पुराना कुछ है नहीं। मैं तो ये करी थी। हमारे पास न्यू नहीं है वो। फिर गंद मारता है, फिर teacher मारेंगी।
Diyor yeni var. Eski şeyler yok.
कल जाना है ट्यूशन। कल ही जाना है। कल आंटी मास्टर ने आना है।
Yarın öğretmen gelecek.
ये वाली मैंने ट्यूशन
Biz kursa gideceğiz. Diyorum ben gitmeyeceğim.
कौन सा लेगी? ऐसा light नहीं होना चाहिए, लाइट।
Ya verin ya bunu da.
आप भी जाओगे,
मैं देता हूँ, ben vereceğim.
आप भी जाओगे। लाइट नहीं।
Evet. Rana, iyi misin? Bugün bütün gün telefon bakmaktan şey oldun değil mi?
आपकी लेना
Kalk biraz dışarıya gidelim. Benim de işlerim bitti.
बस मैं पकड़ना इधर से पकड़ो।
Çocuklar da sıkıldı evde. Kalk.
आप क्या आपको बताती है दो एक ऐसे दो।
Söyle Froza. Arayıcı.
मम्मा आपको एक मैजिक देखो।
Ne göstereceksin göster.
ये देखो, जब मैंने इसको बंद किया ना,
Ayağıma neden basıyorsun?
नहीं
Hadi gel. Gel.
<clears throat> Şimdi az bir şey kaldı çamaşır. Onları da yarın yıkarım, sonra biter. İyi oldu ya, makine iyi olsun diye bekliyordum kaç gündür. O yüzden makineyi açmamıştım. Haydi. Hava da yine bulutlu bu arada. Her an yağmur yağabilir gibi. Aslında daha çok geceleri yağıyor. Ay bu ne ya, böyle acayip koktu. Okullar kapalı, kurslar. Kurs öğretmeni zaten gitti. Firuze'nin yok şu an ortalıkta. Gelecek diye biliyorum ama bakalım ne zaman. Çocuklar evde oturmaktan sıkıldılar, patladılar resmen. Biz de öyle.
Anne.
Efendim aşkım. Şimdi arkadaşlar karar verdim nereye gideceğimize. Şiva Parkı'na gidiyoruz. Orası daha güzel. Bu arada bu yolu yeni yapmışlar. O yüzden bayağı güzel. Burada da hemen karşıda alışveriş merkezi var. Packages Mall. Ama burası çok pahalı, biliyor musunuz? Burada her şey çok pahalı. Biz kaç kere geldik buraya? 3-4 kere gelmişizdir. Ondan sonra da zaten gelmek nasip olmadı. Ama buraları hep güzel yerler yani. Pahalı olduğu için hep güzel. Bu arada hiç Fatma yine uyudu. Ne zaman dışarıya çıksak sanki uyumak için geliyoruz. Bunu da yeni yaptılar değil mi? Bu da yeni. Hep yollara para harcıyor bunlar. Evet. Evet, geldik. Bu park bize çok uzak değil arkadaşlar. O yüzden böyle arada sırada geliyoruz. Ne çok yakın ne de çok uzak. Şimdi Rana da gelecek birazdan. O da motorunu park etsin. Bizimkiler buraya gelince resmen özgür oluyorlar. Evde sıkılıyor çocuklar, ne yapsınlar? Burası böyle hem parkta oynuyorlar. İdhar udhar nahi jana Firoza Reach. Apni marzi se kidhar ja rahe ho? Kocaman park, hep kaybolacağınız. Ne oldu? Ne var burada? Yok bir şey. Ek minute, aapki baba ki intizar karo. Ruko. Babanızı bekleyin.
Işık kapatsana.
Bırak açık kalsın, ne var?
Yok. Orada daha doğru güzel değil mi? Bak, kapat.
Normalde her yerde yağmur var ama bu park hiç ıslak değil mesela. Kuru.
Bunlar da içinde şey var. Hemen kapatın. Su alıyor.
Evet. Altyapı sistemi var burada parkta. Zenginler için her şey düşünülüyor.
Düşünülüyor değil.
İşte zengin parkı ya.
Kendi kendi gitmeye yapıyorlar.
Of.
Normalde o kadar temiz olmuyor parklar.
İşte o yüzden diyorum ya. Buraya zenginler geldiği için hem temiz oluyor, hem güzel, hem bakımlı bir park oluyor. Hadi git bakalım oyna Muhammed Emre. Ablaların çoktan bile gittiler. Biz de biraz temiz hava alalım. Oturup ben de yoruldum çünkü bayağı. Ay bu ne kadar güzel.
Bunu bak. İşte böyle oluyor.
Bunlara diyorlar zaten zengin.
Şöyle bakın.
Bu çok ağır, bunu döndürmek çok zor. Emre. Bizim kızlar nerede? Ha, buradalar, oynuyorlar onlar da. Evet, Ali Fatma güzelce sallanıyor. Muhammed Emre de ablasını bekliyor sırasını. Sadece bu var, bir de o var arkadaşlar. O yüzden sıraya girmek zorundasınız. Mesela bu çocuk bile kaç saattir bekliyor. Öyle söyleyeyim size. Allah'ım ya Rabbim, ne minnoş çocuklar var ya.
Ya ya.
Biraz da yürüyüş yapalım ama biraz oynasınlar, biraz yürüyüş yapalım hep beraber. Bu arada çok kalabalık burası.
Ya.
Of. Dışarısı da biraz sıcak. Ne oldu? Kiminle oynuyorsun sen? Firuze nerede? Firuze'yi göremedim.
Burada.
Nerede?
Dora.
Firoza. Hi.
Ay bu çocuğa gıcık kaptım. Kaç saat oldu kalkmıyor o çocukcağız, burada bekliyor zavallı. Ben bağırdım, dedim ne zaman çocuğa vereceksin sırasını? Vereceğiz teyzeciğim, vereceğiz. Hadi bana teyze diyor. Allah'ım yarabbim. Muhammed Emre'yi uçur bakalım. Biraz uçmasına daha zaman var uçakla, o yüzden şimdilik böyle uçur.
Yes. Look here.
Evet, şimdi Firoze ile Ariç Fatma Tatravalle'de oynuyorlar arkadaşlar. Bu arada bundan birkaç ay önce bir haber okumuştum Türkiye'de. İki çocuk tahterevalli oynuyor. Bir çocuk galiba anladığım kadarıyla aşağıya iniyor. Bir tanesi de artık düşüyor, kafasını vuruyor taşa ve de ölüyor çocukcağız. Nereye? Burası zaten çok kalabalık. Aa, tamam, biraz döndürelim ondan sonra. Şunlara bak. İkisi de çok tarz. Biz daha tarzız ama. ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, आप भी बैठो. Siz de oturun ondan sonra. Aşkım ek minute. Otur otur otur, aferin. Emre pakro. Firoza Rica abi. Firoza? Ne? Döndür. Döndür çocukları. Yavaş yavaş yavaş. Koş koş, aferin. Bugün spora gitmedin. Burada yap sporu. <laughs> Nasıl bakıyorsun öyle bana ha? Yiyecekmiş gibi. Evet arkadaşlar, şimdi biz parktan çıktık, bayağı eğlendik. Bayağı çocuklar oynadı. Biz de yürüyüş yaptık. Şimdi de eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada hep vlogu fark edin siz de, evde kapatıyorum. Dışarıya çıksak da eve gidince kapatıyorum. Bugün vlogumuzu burada kapatacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve desteğinizi esirgemeyin lütfen, unutmayın. O zaman yarınki videoda inşallah görüşmek üzere.
Allah emanet.